Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte e, bu oyunun ismi neydi ya? <laughs> Evet, gerçekten unuttum şu anda, üzgünüm. Kedi mi olsak köpek mi? Beyaz köpek olayım mı? Tamam. Tamam, beyaz köpek oldum ben. Ben köpekleri çok severim. Ee, ben ben bu oyunun ismini büyük ihtimalle öğrenirim. Açıklama kısımlarına da yazarım ve çok tatlış bir oyun. Fakat gerçekten birazcık da korkutucu. Burada e, hemen ne yapacağımızı anlatayım arkadaşlar. Bu şekilde saklanıp, mesela bu şekilde ben hayvan oldum şimdi. Bu şekilde saklanıp insanların bizi bulmamasını sağlayacağız. Eğer bulurlarsa çünkü bizi kafeslere koyuyorlar ve gerçekten çok sıkıcı ve üzültücü. Üzültücü ne ya? O yılan falan var. Çok hoşlar. Ben bundan almak istiyorum bu arada. Of, çok güzel. Aslan, timsah. Çok güzel değil mi yalnız? Adopt Me'deki timsahlara benziyor. Papağan. Aa, çok şirin. Böyle bir şey var. Ayı. Aa, ay çok şirin. Bagel. Yılan tıs. Çok şirin şeyler var. Heh, başladık sanırım. Allah. Don't let Cutter find you. Aha. Hemen ben şuraya bir şey yapalım. Ee, kazalım. Çok güzel. Evet, açtık burayı. Buradan buraya mı geçebiliyormuşuz? Aa, orada ben bir tane kapı gördüm sanırım arkadaşlar. Ay, şu an çok kötü biliyor musunuz? Aha, arkadaşımız var. Dur bekle. Dur bekle, orada bekle. Dur bir. İyi misin? Arkadaşım. Hayır. Ya beni de yakaladı ya. Pis kadın. Oha, yakalayamamış. Aa, ben buraya saklanabilir miyim? <laughs> Çok güzel saklandım biliyor musunuz arkadaşlar?
O kadar mükemmel saklandım ki. Has. Oraya koşmam gerekiyor sanırım. Beni al, beni al. Beni alman lazım. Sağ ol, teşekkür ederim. Burayı açtılar. Burayı açtılar ve şu an gerçekten çok güzel bir şey oldu. Ben burada saklanabilirim ama saklanmamam gerekiyor çünkü oyunun amacı bulabilmek. De bu kaçıyor sanırım bir yerlere. Aa, kaçması normalmiş. Şuradaki delikten ne olduğuna bakabilir miyim? Şu anda hiçbir şey görmüyorum ve ben bu oyunu neredeyse ilk defa oynuyorum yani. Birkaç kere falan oynamıştım bir tek. Merhaba. <laughs> Bu nerede bu insan? Ne bir şeyler geliyor. Şu an göremiyorum yani. İlla çıkmamız gerekiyor sanırım. Oo, göremiyorum. Aa, yirmi beş T L kazandım Allah. Evet, lobiye geri döndük şu anda. Ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadım ama sanırım yani aldım ben parayı yani. Diğer şey iki yüz T L ve bu tavşan aşırı şirin değil mi sizce de? Ben bu tavşana bayıldım ve ben bunu alacağım kesinlikle. Çok şirin bu iki yüz T L'lik tavşan. Şimdi arkadaşlar ben sanırım birazcık anlıyorum. Buradan sanırım kurtulmaya çalışacağız yani. O şekilde anladım. Aa, ne yapıyorsunuz orada ya? <laughs> Çok tatlı görünüyorsunuz. Evet arkadaşlar, parkur yapıyoruz. Ah. Aha, girdik. Çöpe girdim artık, çöpe de bakma ya. Kanka artık çöpe de bakma. Git şuradan.
Ben burada büyük ihtimalle kaybedeceğim. Çünkü hiçbir şey göremiyorum gerçekten. Gel, bence bir tek bende olamaz. Her, yani. Neyse artık görünce şey yaparız. I'm a dog mu? Kesin cat var ya. Kesin kedi. Dog dediğine göre. Kesin kedi var ya. Köpek diyor ama kesin kedi. Ama bir şey söyleyeyim, orada kafes var. Kesin buralarda bir yerde var. Kesin buralarda bir yerde. Neyse az kaldı. Bir dakika var. Bir dakikada da bulmazsa ya. Zaten saniyeler sayıyor şu anda. Bence bulamaz artık yani, ne diyeyim. Bulabilir ama ondan her şey <laughs> beklenir şu anda. Umarım bulamaz. kırk dört, kırk üç, kırk, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz. Oha, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kendimi şu anda şey gibi hissediyorum. Yaşasın yirmi üç, yaşasın iki bin yirmi üç. Uuu. Yeni şeye girdik gibi hissediyorum. Seni alacağım tavşan. Tavşan çok tatlısın. Ama maalesef onun için iki yüz istiyor. Bende daha elli beş T L var. Daha yüze bile gelemedim. Nasıl alacağım ben onu? Şu an çok üzüldüm. Ana tavşan var birinde, çok şirin o değil de ben onu yakalamaya şey yapamam yani insan olsam. Ama maalesef arkadaşlar tavşanın üzerinde deney yapılıyor. Bunu duyun yani. Aa, bunun hakkında bir film çıkmıştı hatta, Save Ralph diye.
Doğru mu gittik? Evet. Ah, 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 buradan çıkamaz mıyız? <laughs> Ah, düştüm. Gerçekten can sıkıntısından böyle bir şey bulmuşuz. Allah Allah, düştüm ya. Sinirim bozuldu. Ben kedi olmak istiyorum yani. Tamam. Tamam, kedi olacağım. Olamadım. Olamamışım. Abicim. Hoş geldin dayı. Koş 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 koş. Şimdi çıkışlara koşmamız gerekiyor. Koşmam gerekiyor. Koşmam gerekiyor. Orası o elde orası olmazsa ne yapacağım ben? Şu anda oraya gitmem gerekiyor benim. Oraya gitmem gerekiyor benim, Allah. Orada insan var, orada insan var. Çıkışta çıkışlara koşmamız gerekiyor. Çıkışlara koşmamız gerekiyor. Abi çıkışlara koşun. Allah. Çık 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 çık. Koş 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 koş. Oraya koş Ceren, oraya koş. Allah. Orada da bir tane çıkış varmış. Ben oraya gideceğim. Oraya gideceğim ben. Buradan gireyim mi? Has. İnsan var, insan var, insan var. Çıkın. Allah. Sıkıştım. Hadi hadi hadi. Çık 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 çık. Çık çık. Dur. Gel koş. Hadi.
Pişt, ses ol. Gel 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 buraya gel. Koşun. Bu ne? Aha. Şurada bir tane çıkış var. Oraya gideceğim. Oraya gitmem lazım benim. Hayır, sıkıştım ben buraya. Ama çıkışlarda bekliyorlar ya. Gel buraya gel. Has ya. Hayır ya. Of ya. Aldılar beni. Hayır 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 hayır. Gitmem lazım. Gitmem lazım. Çıkışa doğru ilerlemem lazım en azından buraya. Burada gitmem lazım en azından. Az çok yürüyorum en azından ya. Allah aşkına. Oh. Abi. Durun, ben devam ediyorum. Ha, gitti. doksan oldu şu anda. Aga be, şu an çok üzüldüm biliyor musunuz? O kadar çıkışlara ilerledik ama olmadı maalesef, yakalandık arkadaşlar son çıkışa giderken. Yani gideceğim son çıkışa giderken. Yoksa kesinlikle son çıkış değildi o. Yani kesin de normal çıkışta değildi de. Aa, her neyse arkadaşlar, bence videomuza burada son verelim. Bakayım kaç dakika olmuş. on dört dakika olmuş arkadaşlar. Videomuza burada son verelim. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.